Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Adana'nın Çukurova ilçesinden sesleniyoruz. Anemon Plus'ın konuğu olduk. Yanımızda işletme müdürü Sayın Gökhan Çakıcı bulunmakta. Bakalım bize burayla ilgili ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba.
Gökhan Bey, bize biraz Anemon Plus'tan bahseder misiniz? Kimdir, kaç yıldır bu sektördesiniz?
Anemon Plus iki bin altı yılından bu yana faaliyette olan, Adana'da sektörün öncüsü diyebileceğimiz ilk kuruluşlardan birisi. Ee, özellikle e, mutfağımız ve e, gece hayatı olarak da sektöre yön veren e, Adana'nın ender nadir kuruluşlarından birisi diyebiliriz.
Hı hı. Çok güzel. Peki burada sunulan hizmetler nelerdir?
Burada sunulan hizmetler e, alakart tarzı dediğimiz yemek sunumu, e, artı e, içki ve kokteyl tarzları, e, sıcak ve soğuk içecekler olarak e, barımızla birlikte, mutfağımızla e, hizmetteyiz.
Hı hı. Oldukça geniş bir ürün yelpazesi bulunmakta.
Evet, öyle diyebiliriz.
Peki bize biraz lezzetlerinizden bahseder misiniz? Burada ne tür lezzetler sunulmakta?
Lezzetler genelde dünya mutfağı ağırlıklı, soslu e, yemekler diyebiliriz. Bunlara e, e, tavuk, bonfile, makarna, salata, ara sıcak diyebileceğimiz geniş bir ürün yelpazesi. E, artı canlı müzik olarak e, akşam kokteylleri, e, organizasyonlar, davetler olarak da e, işletme olarak e, sektörde yer almaktayız.
Çok güzel. Yani buraya aslında dinlenmek için, aileleriyle güzel vakit geçirmek için, ayrıca müziklerini dinleyip güzel sohbetler edebilecekleri çok güzel bir şık bir mekan.
Evet, hepsini bir arada topladığımız, harmanladığımız bir yer diyebiliriz. E, yedi yıldan beri e, süregelen e, kaliteli hizmet anlayışı diyebiliriz. E, bunu nasıl açıklayabilirim? E, müşteri memnuniyeti, e, kaliteli e, ürünler,
Hızlı servisiniz.
hızlı servis dediğiniz gibi. E, artı tabii ki e, bize gelen e, istekler doğrultusunda da müşteriye yönelik kişiye özel sunumlar yapabilmek.
Hı hı, çok güzel. Peki kaç kişilik bir kadroyla hizmet vermektesiniz?
Kaç kişilik? E, yirmi kişiye yakın mutfağımızla birlikte e, toplam serviste bulunan e, bizlerle beraber arkadaşlarımızla birlikteyiz.
Çok güzel. Peki müşteri memnuniyeti sizin için ne kadar önemlidir Gökhan Bey?
Müşteri memnuniyeti ilk sırada çünkü yaptığımız iş bu. E, hizmet sektörü diyebiliriz. İnsanların isteklerine karşılık vermek için zaten buradayız. Tamamen onların damağına uygun, e, kitlelere hitap edebileceğimiz e, geniş e, bir ürün yelpazesiyle onlara yönelik, onlar için e,
Hizmetlerinizi sürdürüyorsunuz Adana bölgesinde.
Evet.
Peki, bu sektörde karşılaştığınız sıkıntılar nelerdir?
E, karşılaştığımız sıkıntılar e, aslında e, avantaj ve dezavantaj olarak bunu söyleyebiliriz. E, çünkü geniş kitlelere hitap edebiliyoruz. O yüzden herkesin isteği birbiriyle birebir tutmuyor olabiliyor. E, bir kişinin beğendiğini diğeri için çok eksi bir yön olabiliyor bizim için. E, ama bunu da dediğim gibi tamamen müşteri memnuniyeti olarak e, karşıladığımız için biz orta yolu bulmaya çalışıyoruz tabii sektörde. Ve e, piyasayla ilgili e, tabii ki dalgalanmalar oluyor. E, sektöre giren çıkan çok sayıda mekan oluyor. E, tabii ki bunun için ayakta kalmak da e, sıkıntılı, zor oluyor.
Hı hı.
İnsanlar yeni tatlar, yeni tarzlar arıyor. Onun için biz de sürekli tarzımızı ve tadımızı zirvede tutmak için çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki hedefleriniz nelerdir? İleride sizi nerelerde göreceğiz?
E, hedeflerimiz zaten e, şu an için iki şube olarak hizmet vermekteyiz. E, şubeleşmeyi düşünüyoruz tabii ki. E, Adana dışında da e, düşüncelerimiz var.
Hı hı.
Şu an için e, Adana içerisinde e, gözde olan, tutulan, insanların sevdiği, sevdirebildiğimiz iki şube olarak e, hizmet vermekteyiz.
Peki bu diğer şubeniz hangi bölgede Adana'nın?
Diğer şubemiz de Adana'nın Ziyapaşa'da bulunmakta.
Hı hı.
E, Ziyapaşa ve Turgut Özal şubesi olarak iki şubeyle devam ediyoruz şu an.
Çok güzel. Peki buradan son olarak müşterilerinize ve izleyicilerimize vermek istediğiniz mesajınızı alabilir miyim?
E, buradan e, söyleyebileceğim insanlara e, dediğim gibi kaliteli hizmet anlayışı, kaliteli ürün, hızlı servis, e, onların isteklerine yönelik düzenlemeler, e, yediden yetmişe diyebilirim. Çünkü zaten e, restoran olarak da e, akşam gece hayatı olarak da hizmet vermekteyiz. Herkesin gelebileceği, herkesin ortak noktasını bulabileceği bir mekan.
Peki bu mekan kaça kadar açık?
Herkesi bekleriz. E, gece on iki ve bir arası, hafta sonları daha tabii ki geç saatlere kadar sektör olarak açık.
Peki, hı hı.
on ikiye kadar faaliyetteyiz.
Çok güzel. Fiyat aralıklarınız nelerdir?
Fiyat aralığımız e, çok fazla üst noktalar değil. Ama tabii ki kalitemizden dolayı e, piyasayla e, biraz üst rakamlarımız var. Ama dediğim gibi o da tamamen e, bizim için, müşterilerimiz için ve e, kaliteli hizmet anlayışını bozmamak için tuttuğumuz rakamlar. Ama tabii ki kimseye tuzlu gelecek aşırı rakamlarımız yok.
Çok güzel. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetinizden dolayı size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Anemon Plus olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Anemon Plus'tan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Sizi bir kez de olsun buraya bekliyoruz. Şimdi sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.